Sizlere mükemmel bir ses kaydı dinleteceğim.
İyi akşamlar Mehmet'im, nasılsın?
İyiyim iyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın? Bu arada konuşmuyorum, ses kaydı he.
Kanka sana kaç tane hesap verdim, hepsinde keşke benim olsa, keşke benim olsa dedin. Sana bir gün bir sürprizim var kanka. Sana bir hesap aldım, artık senin olsun. İsmini değiştirebilirsin. Saat üçte isim değiştirme yenileniyor.
Oğlum şu gelen mesajın güzelliğine bak. Adam bana hesap hediye etmiş arkadaşlar. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Girip ismini değiştirsin, şifreni falan değiştirsin. Hayırlı olsun kardeşim.
Arkadaşlar şaka maka bir yana yeni hesabımız oluyor. Yeni nadir hesabımız. İnşallah nadirdir Allah'ım. Çünkü bu hesabı bize veren Cedric. Bundan önceki videoları hatırlarsanız Cedric bize her zaman nadir hesapları verip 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 video çektiriyordu. Ben o videoların hepsinde işte keşke benim hesabım olsa, keşke benim de böyle nadir hesabım olsa diye ağlıyordum. Cedric bu ağlamaları gördüğü için bana bir tane hesap hediye etmek istemiş ve böyle bir ses kaydı göndermiş. Sizlere de dinletmek istedim. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yepyeni bir P U B G Mobile videosu ile karşınızdayım. Umarım iyisinizdir. Umarım keyfiniz yerindedir arkadaşlar. İyi değilseniz de inşallah bu videodan sonra iyi olacaksınız. Yeni bir kamera açısı deniyorum. Sağ tarafa koydum. Buradan işte normal böyle göreceksiniz beni. Nasıl olmuş? Lütfen yorumlara yazın. Bu kamera açısında mı kalsın yoksa direkt karşıya mı koyayım? Yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum. Şimdi hemen hesaba girip geliyorum. Allah Allah Allah, hesaba bak, hesaba bak oğlum, yine bana beyipli meyipli hesap göndermiş Cedric, şaka gibi. Oğlum bu hesap benim lan. Artık benim lan bu hesap. Saat gece üçte ismini değiştirebileceğim ben bu hesabın ve hesap benim olacak, şaka gibi. Beypli hesabım oldu arkadaşlar. Vallahi billahi çok şaşırdım. Hiç beklemediğim bir anda bir mesaj geldi. Videom da yoktu. Videom da çıktı. Çok mutluyum. Şimdi sakin ol Memo. Kendini böyle bir relaxla, bir relaxla. Bu arada bin beş yüz like gelirse direkt YouTube bizi ana sayfaya atıyor biliyorsunuz. Like atmayı ve abone değilseniz abone olmayı unutmayın. altı yüz bin abone olduk. Gerçekten hepinize canı gönülden teşekkür ederim arkadaşlar. altı yüz bin abone dün itibariyle olduk. Adamsınız. Abone olan, destek olan, bildirimleri açan tüm kardeşlerime sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum sizlere. Bak ben Antepli adamım, teşekkürler sunuyorum. Bak teşekkür etmiyorum. Sunuyorum amınıyım ya. Buz diyarını muz diyarını da gördüm. Üstte beyaz beyip, altta sarı beyip, en altta da beyaz beyp'in ayakkabısı, sırtta da beyp çantası var. Şeytan boynuzu boynuzu hesap gerçekten sağlam bir hesaba benziyor. İnşallah beyaz beyp'in altı da vardır, sarı beyp'in üstü de vardır. Bu karışık giymiştir. Tüm beyp'lerin olmasını istiyorum. Böyle bir hesap istiyordum. Ve benim için en önemlisi inşallah hesapta yaramaz maskot vardır. Benim için ooo oğlum Koenigsegg'imiz var, yazlı guazımız var ve, ve Lamborghini'miz de var. Arkadaşlar Lamborghini de var hesapta. Bu hesap peki koleksiyon seviyesi kaç bu hesabın? Koleksiyon seviyemiz elli dokuz. Gördüğünüz gibi sıfır tane nihai, elli üç tane destansı, dört yüz on bir moroya ve altı yüz seksen de pembeye var. Artık bunlar neyse. iki tane süperkar, yirmi üç tane yükseltilebilir silah ve iki tane de X suite'imiz var.
Ben bu hesapta asla şey beklemiyorum. Destansım çok olsun, onun bunun olsun bekleme. Ve ana hesabımda zaten destansım var biliyorsunuz. Tek istediğim şey bu hesabın nadir olması. Nadir olursa gerçekten çok kaliteli bir içerik olacak bu video. Hızlı bir şekilde şöhret kısmına tıkladım. Oradaki destans sayısını gördük ama hesabımız kırk sekiz destansıymış. Bunu birlikte elli destansı yapar. Destansı gösteriş ünvanını da alırız. Hiç sıkıntı değil abi. kırk sekiz tane destansımız var. Buradan çıktım. Zaten sıfır tane nihaimiz vardı. Hiç nihai almamışız. Önemli mi? Önemli değil. Hesapta nadir olması yeterli benim için. Geldim. İki tane X suite'imiz vardı değil mi? Hatırlayın, az önce baktık. İki tane X suite var. Peki bu X suite'ler neler? Hangi X suite'ler? Oğlum bu arada yorumlara hayırlı olsun da yazın ha. Bu X suite'lerden birisi Kanlı Kuzgun iki seviye ve diğeri de Çığ X X suite. Bu da iki seviye. İki tane X suite'im var. İkisi de iki seviye. Hiç önemli değil. Hiç olmasa daha mutlu olurdum. Hesap direkt nadir diye geçerdi. Sıkıntı yok. Bunların olması da güzel. Asla problem yapmıyorum. Tabii ki de güzel. Geldim en heyecanlı kısma arkadaşlar. Selamun aleyküm. Envanter kısmına tıkladım. Or şu kaskta bir şey gördüm ama bu benim tahmin ettiğim kasksa Godzilla kaskı ve nadir bir kasktı. Yani bakacağız. Bakacağız. Arkadaşlar hesapta az önce baktığımız Çiğ X X suite'imiz var. Bunun yanı sıra bir tane beyaz mumyamız. Üstüne bir tane maskaramız. Burada Godzilla destansımız. Yüce Savaşçı setimiz var. Royal Pass destansılarımız var. Açılmış Royal Pass'imizde. Aa, V giysisi, Jace giysisi de var. Bu ayna dünyasından gelen kalan karakterler. P D P destansımız da yok demeyiz. P D P destansımız da var. Yani şuncacık ufacık bir destansımız var. Kendi hesabımdan sonra bu hesaba girdiğim için beni çok böyle cezbetmedi destansı ama nadir olacak. Nadir olacak. Geldim böyle. X suite'imizi de göstermiştim az önce. Tavşan kız kostümü diye bir tane kostüm var. İniyorum alta doğru. Sıkıntı yok buralarda. İnşallah Daryl Dixon falan filan da yakalarız. Oo, Kraliyet Kelebeği Godzilla seti. Okey, okey, güzel. Alta doğru inmeye devam ettiğimde hadi nadir bir şeyler karşıla. Ay, Daryl Dixon'ın buralarda bir yerde olması lazım ve yaramaz maskot yok. Yaramaz maskotu bulmam lazım benim. Buralarda bir yerlerde bir yaramaz maskot görmem lazım. Hadi be oğlum. Oğlum Cedric, benim yaramaz maskotu ne kadar sevdiğimi biliyorsun. İnşallah yaramaz maskotla hesap hediye etmişsindir lan. Ama nadir bir şey göremiyorum. Yani tamam, Bape'imiz var. Aa, maskot yok arkadaşlar ya. Ananı babanı. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Devam. Beyaz tavşan seti diye bir tane set var. Bak benim gözümün aşina olmadığı setleri size söylüyorum. Nadirleri görürseniz yorumlara yazın. Ben bak bazen kaçırıyorum. Şöyle bir taşra polisi seti. Bak bak yıldızlı mıldızlı R iki setine benziyor ama R iki değil. Ama taşra polisi seti olarak geçiyor. Nadir diye biliyorum. Devam ediyorum aşağı inmeye. Benim en sevdiğim Victor'un üzerinde kullandığım gülen kalp kostümümüz var. Bunun olması da güzel. Ayda çita setimiz var lan. Bu nadir değil ama görünüş olarak güzel olduğu için belirttim bunu. Şanslı fare seti. Okey okey okey. Buralarda yani şöyleli böyleli ama buralarda şık tatilci seti. Bunu ya A G parasıyla ya da gümüş parayla alabiliyor muyduk acaba? Yanlış hatırlamıyorsam. İnşallah yanlış hatırlamıyorumdur. Bu ne la? Uy.
Çok güzel set ha. Ölümün kıyısı seti diye. Allah çarpsın bende olsa giyerim bunu. Mükemmel bir set lan bu. Vallahi billahi çok beğendim. Muhtemelen bu nadir. Ben bunu diğer hesaplarda da görmedim. Çok büyük ihtimal bu nadirdir eğer yeni gelmediyse. Oyuna yeni gelen şeyleri çok şu an hakim değilim. Eğer yeni geldiyse fail olduk. Ama zamana göre desek, şunu giysek. Tekrar zamana göre desek. Burada en eski aldığımız setler çıkıyor ya. Burada mesela o seti görebilecek miyiz? Muhtemelen kaçıncı sezonda geldiğini biliriz buradan. Ama ne kadar yukarı çıkarsam çıkayım seti hala göremedim. Nadir olmaya da bilir mi ya? Şu an yani zamana göre yaptım ama muhtemelen nadir değil arkadaşlar. Kuzgundan bile sonra gelmiş galiba eğer kaçırmadıysam. Olsun olsun, sıkıntı yok. Bizi heyecanlandıran bir diğer kısım ne biliyor musunuz? Ha buradaki aynen öyle dediğim gibi. Burada Godzilla'nın Monarch başlığı var arkadaşlar. Arkasında Monarch yazıyor. Sade bildiğiniz üç seviye bir tane kask. Bildiğin skinsiz kaskların aynısı ama şurasında Monarch yazıyor. Burada da Godzilla yazdığı için bu kask nadir. Nadir olarak geçiyor. Hemen yanında bir tane destansı Rock Yıldızı başlığı. Onun yanında da Buz Diyarı başlığı var. Oo, Godzilla başlığımız var. Hadi bire iki baş. Allah belanı vermesin. Çıkmadı ya. Ama tamam yeter. Monarch başlığı yeter abi. Nadirlikte bu hesabı nadir olarak göstereceksen Monarch başlığı benim için okeydir. Baksana tipine. Siyah bildiğin oyunun kendi verdiği skin. Yani skinsiz. Ama gel gör ki Godzilla kaskı olduğu için nadir ki bunu hiçbir hesapta göremezsiniz kolay kolay. Bu hesapta var. Videonun en sonunda da ismimi değişeceğim. İsmimi de Mehmet Uğur yapacağım. İnanmayan kardeşlerim olmasın diye. İsmimi Mehmet Uğur yaptıktan sonra da görürsünüz arkadaşlar. Geldim kafalık kısmına. üç, altı, dokuz, on iki tane destansı kafalık var bu hesapta. E, ama dediğim gibi destansılar önemli değil. İndim alta. Hemen bir tane Godzilla kafası var. Onun ondan sonra hadi abi bir R iki M iki çık da bir sevineyim oğlum yeni hesabımda. Bir Bape şapkası falan filan çık da bir sevineyim lan. Komutan şapkası var. Pizzacı şapkası var. otuz dakikadan geç gelirse ücretsiz diyor. Manyak mı la bunlar? Bir tane daha Godzilla Motra'nın şapkası var. Godzilla şapkası olarak geçiyor. Bunların hepsi nadir bu arada. Yani gösterdiklerimin çoğu nadir arkadaşlar. Bu Bu ne la? Bir tane keyifli emoji kafası var. Bu da güzeldir. Bu da güzeldir. Başka da bir şey yok şu an benim gördüğüm kadarıyla. Diğerleri nadir değil. Gözlük kısmında bakmamız gereken hiçbir şey yok bence. Çünkü gözlüklerde nadir diye bir şey hatırlamıyorum. Maske kısmına geçtim o yüzden. Bir tane kolcu maskemiz var. Oyunun dönmeyen destansılarından biri. Kolcu seti ve kolcu maskesi henüz oyuna dönmedi. Kolcu maskemiz var. Nadirliğini az çok biliyorsunuzdur siz de. Maskara maskesi, bir tane bez maskemiz var. Destansı nadir. Kuzgunun maskesi var. İndim. Bak burada lütfen bari bir R iki M iki bir şey göster lan. Göster la bir R iki. Yok, burada da göstermedi R iki. Ya sen bu hesabı bana niye verdin? Cedric R iki yok ama Bape var.
Bak olsun, Bape de yeter. Bape de yeter. Sen de buldun bunu ama Mehmet dediğinizi duyar gibiyim. O yüzden like atın. Ne alaka amına. Üst kısma geldim. Şimdi burası bizim için çok güzel olacak. Bape'imizin üstü var çünkü ama Bape'imiz sarı Bape yok ya. Beyaz Bape'in üstü var da sarı Bape'i göremedim. Burada bir tane trench coat var. Destansı trench coat. Bu da nadir arkadaşlar. Bu da e, çoğu hesapta yok. Bu hesapta var. Deri kapşonu beyaz var. Normal bir tane trench coat var ve beyaz Bape'imiz var. En önemlisi. Beyaz Bape'imiz hesabımızda mevcut. Yeni hesabımda mevcut. Aşağıya doğru indiğimde burada nadir böyle korsan üstü olur. Ne bileyim bir şeyler ya nadir görevimiz tehlike falan filan da çıkarsa harbi hiç şaşırmam bu hesaptan. Komutan üstümüz var. Bunu kaçırmayalım. Komutan üstü. Biraz daha alta indiğimde hadi bir korsan üstü falan. Walker var lan. Walker kapşonu. Walker'ın ceketi de var. Bunlar da şey için çok önemli. T D M kıyafetleri için. Star Challenge tişörtü. Godzilla tişörtü var. Uy. Cillop. Korsan üstüm de var. Vallahi korsan üstüm de var. Bape üstüm de var. Bape tişörtüm de var. Korsan tişörtüm de var. Daha sonra burada turuncu siyah diyor. Bunlar nadir değil. Nadir değil. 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 Bu nadir olabilir. Bilmiyorum. Ama Bape'imizin siyah tişörtünün bir de korsan üstümüzün olması mükemmel oldu. T D M kısmında bayağı iyiyiz. Çünkü Walker ceketimiz ve Walker kapşonluğumuz da var. Ama bu hesapta sanırım görevimiz tehlike yok gibi. Var mı lan? Yok. Ah lan. Bir görevimiz tehlikede çıksaydı çok iyiydi anasını satayım. Ama sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Bana bunlar da yeter. Şöyle beyaz bape'i bir üstüme giyeyim. Beyaz bape'li hesabım var artık. Yemin ediyorum var ya, mükemmel. Şimdi sırada çantalar var. Oğlum hala kameraya alışamadım. Buraya bakamıyorum. Buraya bakıyorum ya. Hangi açı daha güzel? Lütfen bu saniyeyi işaretleyip yorumlara yazın. Buraya kadar izlediğinizde anlarım bu sayede. Geldim çanta kısmına. Zaten buraya tıklarken bile Bape çantası var. Çok güzel bir şey. Bape'e tıkladım. Çantalara tıkladım. Bape çantamız var. Bir tane destansı kuzgun çantamız var. İşgalci çantamız var. Maskara çantamız var ve yıl dönümü çantamız var. Bunlardan sonra var mı güzel bir şey? Bir kont çantası falan filan beklerdim. Bekleyemiyorum. Zaman yolcu sırt çantası var. T D M'ciler için. Ben T D M'ci miyim? Ara sıra iki ve iki atıyorum. Olur. Ya burada kayda değer Bape çantamız, kuzgun çantamız, işgal çantamız ve maskara çantamız var. Bunların yanı sıra herhangi bir çanta yok ilgimi çeken açıkçası. Geldik en önemli kısımlardan bir tanesine. Bape'in altının olması lazım. Yani şuradaki pantolon simgesine tıkladığımda benim Bape'in altını görmem lazım arkadaşlar. Tıkladım. Var. Allah çarpsın var. Vallahi billahi var. Oo, çok iyi. Beyaz Bape'imizin altı da var bu hesapta. Ekstra olarak bir tane sarı Bape'imiz var. Ya bu ikisinin olması tamam okey ya. Benim için yeterli. Başka nadir bir şey istemiyorum. Daryl Dixon'mış. Yaramaz maskot ama yaramaz maskot olay iyiydi ya. Baba yaramaz maskot iyiydi ya. Mehmet Uğur seti. Bilirsiniz. Olsun. Yaramaz maskotu kendi hesabımızda kullanırız. Bape setini de bu hesapta kullanırız. Hiç sıkıntı yok. Artık bu hesapta bizim himayemiz altında arkadaşlar. Beyaz Bape altımız ve sarı Bape altımız var. Yine T D M'lik çok güzel pantolonlar, etekler, pijamalar, mijamalar bir şeyler var. Bunların ne? Oo, bu da güzelmiş ha. Bir S T altı var. Bu ihtişamlı alt var. Bunun üstü de vardı az önce. Nadir mi bilmiyorum. Yorumlara yazarsınız. Şöyle bir spor şortu diyor da bunlar galiba bu ikisi nadir diye Yasin'le çektiğimiz videoda bahsetmişti Yasin. Siyah şort ve mavi şort da nadir olarak geçiyordu. Bu hesapta da var. Oğlum bunun, bunları başlangıçta vermiyor muydu? Yasin beni yedi mi? Ben anlamadım ya. Ayakkabı kısmında yine turuncu Bape ayakkabımız ve beyaz Bape ayakkabımız var. Oğlum çok iyi hesap değil mi beyler? Harbiden çok güzel hesap değil mi? Vallahi çok beğendim. Allah çarpsın çok beğendim. Bir S T ayakkabımız da var. Tabii ki hiç gerek. Ya bunu kullanacağız ya bunu kullanacağız. İkisinden birini kullanacağımız için diğerlerine gerek yok. Beyler ben hesabı gayet beğendim. Hesabı gayet... Bu arada kovboy şapkamız da varmış. Biz onu kaçırmışız ama üçüncü sezonda gelen kanun kaçağı şapkası kovboy şapkamız da varmış. Haberiniz olsun. Geldim yükseltilebilir silahlara. Hesaptan çıkmak istemiyorum. Muhtemelen bu hesapta üst üste bayağı bir video göreceksiniz. Bu hesapta çekmemi istediğiniz videoları da yorumlara yazın. Eğlence parkı troll, lobi troll bu hesapta videolar çekerim. Yükseltilebilir silahlarda zaten buz diyarını görmüştük. Buz diyarı fulldü, yedi seviye. Bir de yedi seviye maskaramız var. Bunun olması da çok güzel. Değişikli değişikli oynarız. Vuruş efekti burada yok ama artık vuruş efekti olduğu için maskara da çok fazla tercih ediliyor oyuncular tarafından. beş seviye bir yedi denizler M yirmi dördümüz var. Ölüm duyurulu U M P'miz yok. Olsun, belki yukarılarda çıkar. Ölüm duyurulu vektör. Bunu ölüm duyurusuna yükseltiriz. Buz diyarı A K M. Bunların hepsi ölüm duyurulu olmayanların hepsini ölüm duyurusuna yükselteceğiz. Benim en sevdiğim M yirmi dörtlerden biri olan Firavun Kudreti M yirmi dördümüz ölüm duyurulu. Ölüm duyurulu bir tane göksel işaret Uzi'miz var. Kış Kraliçesi M iki yüz kırk dokuz da ölüm duyurusuna kadar getirilmiş. Güzel güzel. Q B S bir seviye, M yirmi dört bir seviye. Yüksek ses Scarlet yani maskara Scarlet iki seviyede kalmış. Bunu aslında yükseltmek lazım. Vurma efektine kadar getirmek lazım aslında. Yaparız, hallederiz. S K S'miz var bir seviye. bir seviye D P yirmi sekiz. M yedi var. Güzel, M yedimizde de ölüm duyurusu var. Uzi'mizde zaten vardı. A V M'mizde de ölüm duyurusu var. Bunların olması güzel çünkü her adam vurduğumuzda yukarıda Mehmet Uğur yazacak. A U K bir seviye. A U K bir seviye. Bir tane A K'miz var. Buz diyarı A K'yi yükseltmeye gerek kalmadı. Bu da çok güzel bir A K M. Ölüm duyurusu falan filan. Hatta son görünüşü çok daha güzel, böyle efektli mefekli. Böyle de bir A K M'miz var. Bir seviye akrebimiz var. U M P'miz yok galiba. Uzi'mizde vardı ölüm duyurusu. U M P ölüm duyurumuz yok. Thompson Mamson yok. Onun sıkıntı yok. Sıkıntı yok. En önemlilerinde var arkadaşlar. M yirmi dörtte, M dörtte, Scar'da mıkar'da onların hepsini ölüm duyurusuna kadar getiririz. Bu hesabı birlikte dizeriz hatta. Araba kısmını da merak ediyorum. Çünkü lobiye geçtiğimde solda Koenigsegg var. Şurada gördüğünüz gibi Koenigsegg'imiz var. Bakalım farklı arabalarımız da var mı bu hesapta? İnşallah vardır diye düşünüyorum. Geldim buraya tıkladım. Güzel. U A Z'larda bir tane destansı Lamborghini U A Z'ımız var. Başka da öyle kayda değer bir U A Z yok. Eğer şu nadirse yazlık U A Z var. Nadir mi değil mi bilmiyorum. Eğer nadirse yorumlara yazarsınız. Geldim pick-up kısmına, zaten bir tane gece korkusu pick-up'ımız var. Sıkıntı yok. Sedan kısmında arabalar önemli. Bir tane e, destansı Koenigsegg'imiz var. Yeterli mi? Yeterli. Hiç sıkıntı yok. Ta, tamamen Toros'a binerim. Cooper skinimiz yok çünkü. Tamamen ben Cooper'da görsem gidip Toros'a bineceğim. Çünkü Toros desenim var. Godzilla Kong Toros desenimiz var. Diğerleri Royal Pass'ten. Bir de bu altın tüydü değil mi bunun ismi?
Altın tüy Dacia'mız var. Koenigsegg'imiz arkamızda dursun. Destansı Koenigsegg iyi midir? İyidir. Babadır. on numaradır. Motosikletlerde bir tane yükseltilebilir motosiklet. Godzilla motosikleti var. Burada bir yerde şey olması lazım. Çiftli motosiklet olması lazım nadir ama bu hesapta yok. Nadir bir şey yokmuş. Buggy'lerde aynı şekilde bir tane Godzilla buggy'si var. Bunun yanı sıra bir şey yok. Ya bunu o bak. Bak bu nadir olabilir. Bu nadir olabilir. Seni yakaladım. Alev süvarisi buggy diye bir tane buggy var. Bak bu nadir olabilir. Bunu yakaladım. Bunu yorumlara yazıyorsun. Nadir mi değil mi yazıyorsun bu dakikayı işaretleyip. Zaten hesap direkt lobi hesabı olduğu için emojileri de güzel. Mumya emojimiz, maskara emojimiz, yüce savaşçı, Godzilla ruhu, zaman seyyahı ve karanlık suikastçı var. Şöyle bir de seçkin ajanımız var yaparsak. Tabi bunun yanı sıra yine destansı emojiler var. Fakat en önemlileri bunlar. Ee, sürümcü. Şu Arcane karakterlerinin var. Bunu böyle böyle yapıyorduk hatırlarsanız lobiyi baga sokuyorduk. Hala yapılabiliyor. Alan Walker'ın emojisi var. Bu da güzel bir emoji. Nadir bir emoji. Başka da bir şey yok. Peki Bape paraşütümüz var mı babacım? Bape paraşütü. Aa, Winner Winner Chicken Dinner paraşütü var. İkinci sezon az paraşütü var. Oo, Star Challenge paraşütü var. Bey paraşütü nerede baba? Bey paraşütü yok kardeş. Vallahi bey para ben mi gözden kaçırdım la? Vallahi bey paraşütü yok. Nanay. Bu hesap beş <laughs> Kaykaylarda bir tane pov pov uçan makine var. Bu da ayna dünyası modunda gelmişti. Bu alınmış. Peki R iki uçağımız var mı abi? R iki uçağı, R iki uçağı yok. Hesapta R ikiye dair hiçbir şey yok. Arka planlarda hiçbir şey yok. Daha sonra burada bakacağımız hiçbir şey yok gibi duruyor arkadaşlar. İşte motor yükseltme, araba yükseltilebilir, arabaları yükseltilebileceğimiz motor merkezi diye bir şey var. Peki burada nadir bir şeyler yakalayabilir miyiz? Burada çünkü nadir şeyler de çıkıyor. Yani yüz doksan altı tane bir şey var da burada. Nadir mi değil mi? Ne bileyim ben, isim değiştirmeye geldik en güzel yere. Selamun aleyküm. Arkadaşlar hızlı bir şekilde ismimizi Mehmet. Yarına kadar başka bir isim yenileme kartı. Hey dur lan, daha saat üç olmadı arkadaşlar. Saat gece üç olmadı ya. Gece üç olduğunda bu hesabın ismi değişiyor. Şu an saat bir. Gece üç olduğunda ben bu hesabın ismini değişip Instagram'a story atmış olurum. Açıklama kısmından Instagram'dan beni takip edebilirsiniz. Orada story'yi görürsünüz arkadaşlar. Güzel. Bence gayet geçerli bir envanter. Haneme hayırlı olsun. Dediğim gibi yaramaz maskotu kendi hesabımda. Bu hesabı da işte beypli meypli hesap girmek istediğimde bu hesaba gireceğim. Peki bu hesabın ünvanlarında böyle geçerli bir şey var mı? Yok. Yok. Hiçbir şey yok. Avatarları mavatarları ne durumda? Bu hesap sezon ikide az falan olmuş bu arada. Ona bakmadık ama avatar kısmında ne var? Buralarda da aslında nadir şeyler çıkabilir de hiç buraların nadirliğine girmiyoruz biz. Yok, bir şey yok. Allah belanı vermesin ya. Burada bir on ikinci sezon as var. S iki falan filan. S iki'de çerçeve mi yoktu lan? Ben cahilim galiba. Yani elit koleksiyoncu çerçevesi falan filan var. Bu şekilde çerçeveler var. En başta aldığı sekizinci sezonda taçmış. Önemli değil burası da. Arkadaşlar bu hesap böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir.
Bence gayet güzel, geçerli bir hesap oldu. Hesabı hediye eden Cedric kardeşime buradan çok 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 teşekkür ediyorum. Umarım sizler de bu videoyu izlerken bana hayırlı olduğundan mütevellit mutlu olmuşsunuzdur. Çünkü bu hesapla alakalı çok fazla çok güzel videolar gelecek. Umarım. Dediğim gibi hesabın ismini değiştirdiğimde gidip Insta'da story atarım. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Umarım eğlenmişsinizdir arkadaşlar. Abone olan ellerinize kurban, like atan ellerinize kurban. Çok teşekkür ederim. İnşallah kanalı yavaş yavaş topluyoruz. Sizlerin desteğiyle birlikte. Kendinize çok iyi bakın. Öpüyorum hepinizi. Şurada sizler için hazırladığım iki tane video var. Bu videodan sonra hala beni izlemek isterseniz o iki videoda gidip oradan beni izlemeye devam edebilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.